Yarısını kapladı. Ben inanamıyorum böyle bir şeye. Abi ben böyle bir şeye inanamıyorum. Denizhan alttan çizgi kırk sekiz. Buna, bunun için yalnız bir enerjiye ihtiyacım var. Ben sana bir şey söyleyeyim. Enerjiye ihtiyacım var abi. Ben hayatımda böyle bir şey yok, görmedim. Bu kadar uzun bir mesaj ben. Allah'ım ya Rabbim. Bu uzun mesaj, bu destanı okumak için lazım. Ama eğer ki bak Denizhan alttan çizgi kırk sekiz. Eğer ki bak. Bak. Senin için bir yudum alıyorum. Bir. İki aldım ama üç alacağım. Çünkü destan yazmışsın. Şimdi Denizhan alttan çizgi kırk sekiz kardeşim. Pardon. Eğer ki bu YouTube'da açıkladığım bir şeyse seninle çok bozuşacağız. Seninle çok bozuşacağız. Bunu söylemek istiyorum sana. Anlaştık mı? Anlaştık. Abi parçalı Behçet'i başından beri yapıyorum ama hala alt karın ve bel bölgemde biraz yağ var. Bunun erimesi için her sabah kardiyo veya karın antrenmanı mı ekleyeyim yoksa oruç tutayım mı? Ama sabah aç karnına karın antrenmanı eklersem sadece bir öğün yiyip sonra asıl idmanımı yapacağım. Performans açısından sıkıntı olur mu? Sence ne yapayım? Bu normal mi? Hala alt karın ve bel çevremde yağ var. Ne yapmalıyım? Oruç mu yoksa sabah aç karnına karın veya kardiyo mu? Bunu açıkladım. Bölgesel yağlardan nasıl kurtulunur diye bir e, şeyle açıkladım kankam. Lütfen buna bir bak. Ama yine de güzel bir soru sormuşsun. Kafan karışık olabilir. O yüzden sana pek fazla sataşmayacağım. Şöyle diyeyim Denizhan alttan çizgi kırk sekiz kardeşim. Öncelikle yayınımıza katıldığın için çok teşekkürler. Sefa getirdin, uğur getirdin. Bu bütün yayında olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İftardan sonra açtınız, yemin ediyorum. Millet şey dinler, cemaat lideri dinler. Biz Ege Fitness dinlemeye geldik. Allah razı olsun. Orucunuz kabul olsun inşallah, amin. Kankam aç karnına kardiyo yap, yap. Ama nasıl yap biliyor musun? üç set yirmi tekrardan karın kasını çalış. O yan bölgelerinde, yan yağlarında olan şeyde üç set yirmi tekrardan, yirmi beş otuz tekrardan oraya kanı pompala. Ondan sonra yirmi beş otuz dakikalık yavaş yürüyüşe çık. Bu kadar basit kardeşim. Başka bir şey yapmana gerek yok. <clears throat> Şeyini görmezsen, sonucunu görmezsen gel buraya, çaresine bakarız.